Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yargılama oyununa devam ediyoruz. Arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Başlayalım. Kaşlarını almayarak güzellik algısını değiştirir. Kötü bu. Yasak bir ilişki yaşar. Bu da kötü. Geceleri gizlice partilere kaçar. Bu da kötü. Sen cehenneme git. Arkadaşlar şimdi şöyle böyle şeyler de oluyor. Her şeyi açıyoruz böyle. Şimdi cennetim diyor. Burada da cehennemim var. Burası da cennetim diyor. Biz yargılayalım adamları. Oho. Nasıl yargılayacağız ki ya? Oyun baştan başlıyor. Şimdi arkadaşlar inşallah şöyle bir bakalım. İnşallah ünlü birisini yargılarız. Ya yine mi bu ya? Sen git cehenneme. Heh. Şunu yargılayalım. Ya of. Ha, oldu. Şimdi arkadaşlar yeni videoların gelmesi için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi şöyle arkadaşlar ruh eşleştirmeci oynayacağız. Bunların ruhlarını eşleştirdik. Şimdi şöyle şey yapalım. Bu kimmiş? Aldığı kitapları asla iade etmez. İyi, güzel. Yani 5 puan. Yalnızken gaz çıkarır. Yanlış. Bu cehennemlik puanı. Çin lokantasında çubuk yerine çatal kullanır. Ne yapayım yani? Sen cennete git. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle hemen şu reklam geçsin. Bu kimmiş? Yok. Aa arkadaşlar, ben bu adamı biliyordum da ismini unuttum. Sürekli geğirir. Hayır, ah, az daha cennetlik veriyordum. Torununa kötü örnek olur, yanlış. Aile problemlerinden kaçmak için kendini turşuya çevirir. Ne yapayım, güzel. Cehenneme gideceksin sen. Arkadaşlar cehenneme gitti o. O neydi ya? Çizgi filmi adını da unuttum da o adamı da unuttum. Arkadaşlar o çok güzel bir şeydi ya. Unuttum ben. Bu kimmiş? Ünlü birisi. Yok.
Bunu yapmayalım. Ben Duke Armstrong, bir firmanın kurucusu ve CEO'suyum. Yalan söylüyor arkadaşlar. Burada yalan makinesi var. Kırmızıya gidince yalan oluyor herhalde. Tamam, işsizim. Bir kadının çantasını çalan genç bir adam gördüm. Gerçek. Hemen müdahale ettim ve hırsızı yakaladım. Yanlış. Tamam, biraz beklemiş olabilirim. Hırsızla cesurca dövüştüm. Yanlış. Evet, korktum. Polis gelinceye kadar hırsızı tuttum. Doğru. Çantayı yaşlı kadına geri verdim. Hiçbir şeye dokunmadım. Aa, yalan söylüyor. Tamam, güvenlik hizmeti olarak 20 TL aldım. Sen cehenneme git, hep yalan söyledin. Yalan söylüyor hep arkadaşlar. Hiç doğruyu söylemiyor. Hep yalanı söylüyor ya. Şimdi bakalım kimi yargılayacağız. Aa, Spider-Man. Para kazanmak için süper kahraman oldu. Cehennemlik. Kanındaki radyasyondan dolayı karısının ölümüne sebep oldu. Cehennemlik mi? Neyse, cennet. Baş aşağı öpüşmeyi sever. Bu ne ya? Cehennem. Cehenneme git. Bu ne ya? Saçma bir şey bu. Şimdi arkadaşlar şöyle diğer hemen yargılayacağımız adama geçelim. Bakalım şöyle reklam geçsin, hemen başlayalım. Ya arkadaşlar reklamlara başlayacağım ama ya 29 saniye bekletiyor, 30 saniye bekletiyor ya. Bu nasıl bir şey ya? 3 saattir bekletiyor. Kafayı yiyeceğim. Heh, tamam. Bu kim? Her zaman spoiler verir. Ya çok kötü bir şey bu. Her gün diyete başlar. Ya şimdi diyete başlar diyorsun da. Bu ne şimdi? Bu ne ya? Arkadaşlar şuna bakın. Ya diyete başlar da tamam. Bar tuvaletlerine arkadaşlarının numaralarını yazar. Çok kötü.
Cehenneme. Cehenneme gidiyor bu arkadaşlar. Hemen şöyle şey yapalım. Kimi yargılayacağız acaba ya? Ha, birini yak birini kurtar. Ha, doğruymuş. Bunu yapalım. Hı. Bunu. Sonra bunu. Şöyle arkadaşlar hemen diğer yargılanacak adama geçeyim. Ünlü bir ismi. Ana arkadaşlar. Yine ben bunun ismini unuttum. İzlemek için şöyle reklamı şey yapalım. Oyundan çıktı yine. Ya. Reklam tuşuna basıyorum. Bu oyundan çıkıyor ya. Saçmalığa bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle böyle böyle. Hı. Şimdi şöyle kapatayım şunu. Hı. Şimdi arkadaşlar kim çıkacak? Evet, yine bu çıktı. Hayır diyelim ona. Çünkü saçma sapan oyundan çıkıyor. Aa, anime karakteri. Aşı korkusundan doktorlara küfür eder. Ya çok kötü. Matematikte kötü olduğu için kaç yaşında olduğunu hesaplayamaz. Cennetlik ya. Daha fazla yemek yiyebilmek için evlenir. Yanlış. Cehenneme gitsin. Şöyle hemen diğer yargılanacak adama geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. 1000 liramız oldu. Ben Jake Ryan lise öğretmeniyim. Yalan. Tamam, bilim adamıyım. Gönüllüler üzerinde deney yapıyorum. Gönüllüler üzerinde gerçek. Gönüllülerden biri intihar etti. Yanlış. Tamam, deney sırasında öldü. Ama bu benim hatam değildi. Ha, yalan. Aslında bu tür deneylerde ben aman. Ailesine büyük bir tazminat ödendi. Doğru. Her şeyi harika hesaplamıştım. Ölmemesi gerekiyordu. Yalan. Evet, benim hatamdı. Bunu cehenneme gönderelim.
Şimdi diğer hemen yargılanacak adama geçelim arkadaşlar. Şöyle hemen. Şimdi başlayalım şöyle. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla gelir bu videolardan. Şöyle yapalım. Bunu kurtaralım. Şirin Baba'yı kurtaralım. Kapat diyelim şöyle. Yok. Şimdi şöyle. Neden buradayım? Ben sadece bir lise öğretmeniyim. Senin diğer işini de biliyoruz. Üretim ve satış işi hakkında ne diyorsun? Neden bahsediyorsun? Bazen oto yıkamada çalışıyorum. Hepsi bu. Rakiplerini öldürdün. İş ortağı her şeyi itiraf etti. Saçmalık. Daha fazla konuşmayacağım. Gömdüğün paraları bulduk. Şöyle yapalım. Kahretsin, daha derine gömmeliydim ha. O para ailemden miras kaldı. Parmak izlerini de bulduk. Ha. Güzel yaptım çünkü hasta. Cehennem. Hep yalan söyledi. Full. Yalan söyledi ya. Of. Yine 30 saniye bekletiyor. Ya artık ben kafayı yiyeceğim. 30 saat bekletiyor ya. Kafayı yiyeceğim. Şimdi şöyle hemen kapatalım bir şunu ya. Bu ne? Arkadaşlar yani 30 saniye bekletmenin ne anlamı var? Ben acaba anlayamıyorum bunu. Ne anlamı var yani şimdi? Hı. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Ve videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.